Beraber partiye gidelim mi?
Teşekkürler Süsen ama biz Melisa ile gideceğiz.
İlla biriyle mi gitmek gerekiyor partiye?
Sevgilisiyle, kardeşiyle, kankasıyla falan gidiyor ya.
Kankam Mazlum'la gidiyor. Kardeşin, sevgilin de yok.
Aynen öyle.
Birlikte gidelim mi?
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Dans etmek mi istiyorsun?
Evet ama yani kimse beni dansa kaldırmıyor ki.
Gel hadi. Ama ayağına falan basarsam kızmak yok ha.
Süsen Kılıç.
Senin sayende. Çok teşekkür ederim.
Sen çok güzelsin ondan.
Ömer Eren olmuştur.
Sen kralsın, kral kalacaksın.
Her zaman.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.